Selamun aleyküm değerli dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu akşamki kısa bir konu var. Ee, konu derken büyük komutan Halid bin Velid'in hayatını kısadan anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz, inşallah hoşunuza gider. Ondan önce tabii ki e, Salih Akarsu abimin torunu var. Zeynep Akarsu. Geçenki videomda bana mesaj yollamıştı. Şaban amca dedi, sonraki videonda benim ismimi de söyler misin dedi. Tabii ki söylerim kızım dedim. Zeynep Akarsu kızımıza da buradan selam ve sevgilerimi iletiyorum. Rabbim bütün evlatlarımıza, çocuklarımıza sağlığı, sıhhat, huzur, afiyet ihsan eylesin. Rabbim onları bütün kötülüklerden korusun inşallah. İslam'ın büyük komutanı Halid bin Velid radıyallahu anh. Müslüman olmadan önce İslam ordularına çok büyük kayıplar verdirmiş, çok büyük bir komutan. Uhud Savaşı'nda biz kazanmak üzereyken Halid bin Velid'in akıllı davranışlarıyla savaş berabere bitmişti. Ne onlar kazanabilmişti ne de biz kazanabilmiştik. Resulullah Efendimiz Halid bin Velid'i mutlaka ordusunda görmek istiyordu. Onun için dualar ediyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonraki savaşı tabii ki biz kazandık. Halid bin Velid de e, müşriklerin grubundaydı. Ama e, İslam ordusuna ondan önceki üç beş savaşta ve e, Uhud Savaşı'nda ve Hendek Savaşı'nda çok büyük zayiatlar verdirdi bizlere Halid bin Velid. Ama e, sonunda İslam ordusuna geçerek büyük komutan olmayı hak kazandı. Rabbim ona Mute Savaşı'nı gönderdi. Mute Savaş, Savaşı'nda galip geldiği için Seyfullah lakabını taktı. İslam ordusunun en büyük komutanlarından birisiydi Halid bin Velid. Mute Savaşı'na gittiğinde Halid bin Velid beşinci veya dördüncü komutandı. İlk komutanlar Zeyd bin Harisi, Cafer bin Ebu Talib ve Abdullah bin Revaha idi. İslam ordusu üç bin kişilik bir orduydu. Ee, Rumların ordusu da iki yüz bin kişiydi. iki yüz bin kişilik bir orduya karşı üç bin kişi vardı. Tabii ne kadar başarılı olacağız, ne kadar e, dayanabileceğiz. Askerler hep bunu düşünüyordu ama işlerindeki İslam nuru, işlerin işlerindeki İslam sevgisi, e, derler ya Müslümanlar ölüme düğüne gidermiş gibi gider. Hazreti Mevlana ne demiş?
Benim öldüğüm gün düğün günümdür demiş. Bizler de hep öyle yapıyoruz zaten. Müslümanlar nerede bir savaş olsa, e, nerede bir e, olay olsa, bir savaş olsa direkt Müslümanlar gider yani. Yani savaşlar bizim için bir düğün günüdür. Halid bin Velid de savaşları hep böyle görmüştür. Çok mütevazi, çok değerli, değişik bir insandı Halid bin Velid. Mute Savaşı'na gidildiğinde tabii ki Halid bin Velid dördüncü komutandı ve savaşın başlarında Zeyd bin Haris'i, Cafer bin Ebu Talip ve Abdullah bin Revaha üç komutan şehit olur. Dördüncü komutan da bayrağı tutar ve sancağı Halid bin Velid'e getirir. Halid bin Velid'e der ki bu savaşı senin yönetmeni istiyorum der. O da büyük e, mütevaziliğiyle büyük komutan der ki ben bu savaşı yönetecek güce şu anda sahip değilim der. Hayır olmaz der getiren asker. Bu savaşı senin yönetip kazanmamız lazım der. Onun büyük bir komutan olduğunu, bizlere karşı savaştığında neler yaptığını biliyordu getiren asker. Ve Halid bin Velid sancağı alır. İslam ordusunun iki bin beş yüz kişilik, üç bin kişilik İslam ordusunda dört yüz beş yüz ilk saldırıda zayiat verdik. Geri çeker, hafif geri çeker. Yani savaştan geri çekmez. Geri çeker, belli bir kafasında Halid bin Velid plan kurar. Çok akıllı, e, çok her şeyi inceleyen, savaşın gidişatına göre askerini yönlendirmek isteyen bir komutandı. Ve askerlerini geri çektikten sonra askerlerini e, üç yüz beş yüz gruplar halinde sağ, sol ve arka taraflara uzun bir bölgeden yayar. Ve tabi Rum askerinin bundan haberi olmaz. Yanında kalan da e, Halid bin Velid'in yedi yüz sekiz yüz kişilik grupla beraber, beraber e, Rum ordusuna saldırırlar. Rum ordusu da tabi iki yüz bin kişilik bir ordu. Ve direkt aralarına dağılırlar. Aralarından o e, bin kişi, o yedi yüz sekiz yüz kişi iki yüz bin kişilik araya dalınca bunlar arada bir boşluk olur. E, sağdan soldan da o üç yüzer kişilik grup saldırınca Rum ordusu bir afallamaya girer. Yani şöyle e, guru, Müslüman ordusunu çok yüksek zannederler. Böyle işte on bin, yirmi bin kişi, oradan saldıran üç yüz kişi, oradan saldıran beş yüz kişi, arkadan saldıran da bir beş yüz kişi. Bir afallamaya girer, zaten yarıdan çoğu kaçar. Bunu görünce tabi e, Halid bin Velid'in bu savaşı güzel, akıllı e, dizayn etmesi, güzel e, hareketinden dolayı savaşı Mute Destanı'nı kazanırız ve orayı alırız Rabbimin izniyle. Halid bin Velid bu savaştan sonra dediğim gibi komutanımızdan Seyfullah lakabını alır. Yani Seyfullah lakabını alır. Bu savaşı e, kazanmasından dolayı Resulullah Efendimiz onu e, her yönüyle takdir eder. Yani e, bu savaştaki başarılarından dolayı yani e, Seyfullah ismini aldıktan sonra o Seyfullah isminin lakabı da Allah'ın kılıcı demek. Yani Allah'ın kılıcı olur e, Halid bin Velid. Ondan sonraki savaşlarda artık e, büyük komutan olarak bütün savaşlara girer ve aşağı yukarı hepsini kazanır Halid bin Velid. Halid bin Velid e, bir atı, bir kılıcı, bir de kalkanı vardı. Dünyada dünya malına hiç değer vermezdi. Ve e, ölmeden önceki vasiyetinde atını, kılıcını e, fakirlere, İslam ordusuna bağışlamış. Yani birisi bir bağış yaparken binlerce malı olur. O sadece atını, kılıcını ve kalkanını bağışlamış. Onu bile e, son nefesinde düşünmüş. Yani düşünsenize hiçbir şey yok. Sadece atı, kılıcı var. Onu bile bağışlamayı düşünüyor. Yani bu kadar güzel bir komutan, bu kadar güzel bir insan, bu kadar değişik bir insan idi Halid bin Velid. Halid bin Velid gibi olmak için onun hayatını en az bir beş on kere okumamız lazım. Şimdi ben burada kıssadan geçiyorum. Şimdi şöyle bir kitap var. Bakın şurada yazıyor. altmış seçkin sahabenin hayatı. Böyle görüyorsunuz. Bunu alırsanız böyle görüyorsunuz. Bunu alırsanız bu kitapta Resulullah Efendimizin altmış seçkin arkadaşının hayatı anlatılıyor. Böyle Halid bin Velid gibi en yakın arkadaşları, savaşlar kazanılmış. Bunların hayatını okuyarak inşallah kendimizi bu hayatlara daha yakın olmayı Rabbim bizlere nasip eder inşallah. Ve Halid bin Velid'i doktorlar hasta olduğunda, yaşlandığı dönemde muayene etmeye geldiğinde vücudunun hiçbir tarafı yok ki kılıç, ok, mızrak yarası olmasın.
Yani doktorlar hayret etmiş. Her tarafında bir yara, her tarafında bir yara ve o büyük komutan savaşlarda hep dua edermiş. Rabbim dermiş, beni savaşların birisinde şehit olarak canımı al dermiş. Ve o büyük komutan şehit olamıyor savaşlarda. Son nefesini yatakta veriyor. Yatağında içinden diyor ki, Rabbim diyor, neden beni diyor yatağımda ölüme mahkum ettin? Neden beni canımı savaşlarda şehit olarak almadın diye böyle hafiften sitemde bulunuyor tabii ki. Her şeyin en iyisini bilen Rabbimdir, Rabbimdir. Ve büyük komutan son nefesini verir. Rabbim bizleri onun şeva, şefaatine, Rabbim bizleri Resulullah Efendimizin şefaatine nail eylesin inşallah. O büyük komutanın yolunda gitmeyi, onun gibi olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Bu kitapta tabii ki e, Resulullah Efendimizin çok arkadaşları var. İnşallah hepsini okuduk, okuyacağız. E, her, her programda bir tane arkadaşın inşallah ismini vereceğiz. İsminden bahsedeceğiz. Rabbim dediğimiz gibi bütün İslam ordularına başarılar nasip eylesin inşallah. Rabbim İslam ordusunun boynunu Rabbimden başkasına, kendinden başkasına eğdirmesin inşallah. Allah dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Müzdelife'de, Arafat'ta bir mazlumun yaptığı dualar zümresine nail eylesin inşallah. Rabbim bizleri, sizleri ne kadar kötülükler var ise hepimizi kötülüklerden korusun. Bir dahaki e, bir dahaki e, bir sahabe anlatımında tekrar görüşmek dileğiyle, Allah'ın izniyle hepinize Rabbime emanet ediyorum. Şaban Gülsu kanalıma da YouTube'da abone olmayı unutmayınız inşallah. Sohbetlerin devamından inşallah hep beraber haberdar olalım. Rabbim gecenizi, gündüzünüzü, her gününüzü, ömrünüzü hayırlı, bereketli, uğurlu, güzel eylesin inşallah. Rabbim bizleri kendinden başkasına da muhtaç eylemesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepiniz kalın sağlıcakla inşallah.